Plan son halini aldığında Barbarossa Harekatı 3 büyük ordu grubuyla yürütülecekti. Kuzey Ordular Grubu'nun hedefi Leningrad'tı. Merkez Ordular Grubu Moskova'ya ilerleyecekti. Güney Ordular Grubu ise Ukrayna ve Kiev'i hedef alıyordu. Manstein, Güney cephesinin en kritik zırhlı gücü olan 56. Kolordu'nun başına getirildi. Görevi Ukrayna Ovası'nı hızla geçmek ve Sovyet birliklerini yanlardan kuşatarak cepheyi çökertmekti. Ve 22 Haziran 1941 sabahı tarihin en büyük kara harekatı başladı. Saldırının ilk haftasında Manstein'ın kolordusu Baltık kıyılarından iç bölgelere doğru hızla ilerledi. Sovyet savunması şaşkına dönmüş durumdaydı. Manstein'ın zırhlıları günlerce durmaksızın hareket etti. Telsizler sürekli çalışıyor. Emirler değişiyor. Sovyet birlikleri daha kanatlarını kapatamadan Manstein her seferinde onların arkasına sızıyordu. Haziran sonunda Manstein beklenenden bile hızlı bir şekilde Daugavpils'e ulaştı. Bu noktayı ele geçirmek Kuzey Ordular Grubu'nun Leningrad yönündeki ilerleyişine kapı açıyordu. Ancak Sovyetler direnmeye başlamıştı. Ne var ki Manstein klasik Alman doktrinini kırdı. Durup mevzi savaşına girmek yerine kanatlardan derin sızma taktikleriyle Sovyet komuta düzenini felç etti. Temmuz ve Ağustos aylarında Sovyetler büyük çaplı karşı saldırılar başlattı. Ancak Manstein'ın kolordusu Güney Ordular Grubu'nun içlerine ilerleyerek Kırım Yarımadası'nın kapısını açtı. Bu bölge savaşın lojistik anahtarıydı. Joseph Stalin, Kırım'ın düşmesinin Karadeniz'i kaybetmek anlamına geldiğini biliyordu. Bu nedenle bölgeyi tutmak için büyük kuvvetler gönderdi. Manstein'ın önünde çok daha sert bir savunma vardı. 1941 kışına gelindiğinde savaş artık yıldırım olmaktan çıkmıştı. Manstein, Sivastopol önlerinde tarihin en büyük kuşatma harekatlarından birini yönetiyordu. Yeraltı tünelleri, beton kaleler, topçu bataryaları.
Kuşatmayı kırmak için ağır toplar, havadan bombardıman ve denizden baskı dahil tüm unsurları koordine etti. Onun sabırlı ama acımasız yaklaşımı sonuç verdi. Sivastopol düştü. Hitler başarısından ötürü Manstein'a Mareşal unvanı verdi. Barbarossa'nın en dramatik bölümü Kiev kuşatmasıydı. Manstein'ın önerdiği kuşatma manevrası 600 bin Sovyet askerinin çevrilip yok edilmesiyle sonuçlandı. Bu, insanlık tarihinin en büyük kuşatmasıydı. Manstein, Kiev'in düşmesinin ardından şöyle yazacaktı. Bu zafer Doğu cephesinin kapılarını ardına kadar açtı. Barbarossa'nın kaderi Moskova önünde değişti. Sovyetler yeni birlikler getirdi. İkmal hatları çöktü. Manstein'ın kolordusu güneyde ilerlese de genel saldırı durmak zorunda kaldı.
Ellerimi hissedemiyorum. Ne zaman bitecek? Hiçbir şey kalmadı. Bittik biz.
Rommel'in Fransa'da yaşadığı hız Manstein için artık geride kalmıştı. Doğu cephesinde her kilometre ağır bedeller istiyordu. 1941 kışında Sovyet karşı taarruzları başladı. Manstein bu kez savunma ustalığını konuşturdu. Kanatlardan yaptığı karşı manevralarla geniş Sovyet saldırılarını kırdı. Alman ordusu tam çökme noktasına gelmişken Manstein'ın planları cephe hattını toparladı. Kışın sonunda Alman ordusunun ayakta kalmasının en büyük nedeni oydu. Barbarossa hedeflerine ulaşamamıştı. Moskova alınamamış, Sovyet devleti yıkılmamıştı. Ancak bu dev operasyon Manstein'ın askeri dehasını tüm dünyaya göstermişti. Derin manevra, çevirme harekatı, zırhlı hız doktrini hepsi onun imzasıydı. 1941 yılının Aralık ayında Japon İmparatorluğu, Pasifik'teki güç dengesini kökten sarsan bir hamle yaptı. Pearl Harbor'a düzenlenen ani saldırı, Amerika Birleşik Devletleri'ni İkinci Dünya Savaşı'na fiilen sokarken, Japon donanmasının kısa sürede elde ettiği başarılar tüm dünyayı şaşkına çevirdi.
Pasifik'teki Amerikan deniz gücü ağır darbe almış, Japonya birkaç ay içinde Filipinler'den Malaya'ya, Doğu Hint adalarından Burma'ya kadar geniş bir alanı kontrol altına almıştı. Ancak bu hızlı yayılma Japon askeri planlamasında ciddi bir soruyu da beraberinde getirdi. Bu kadar geniş bir imparatorluk nasıl savunulacaktı? Japon donanma liderleri özellikle Amerikan uçak gemilerinin hala hayatta olmasının uzun vadede ölümcül bir tehdit oluşturduğunun farkındaydı. Pearl Harbor'da hedef alınamayan Amerikan uçak gemileri Japonya'nın karşısındaki en büyük bilinmezdi. Nisan ayında gerçekleşen Doolittle hava saldırısı bu tehdidi somut hale getirdi. Amerikan bombardıman uçakları Tokyo'yu ve bazı Japon şehirlerini vurdu. Askeri etkisi sınırlıydı. Ancak psikolojik etkisi son derece büyüktü. Japon anakarasının savunmasız olduğu ortaya çıkmıştı. Bu olay, Japon Yüksek Komutanlığı'nı daha agresif ve riskli bir plan yapmaya itti. Bu planın merkezinde Midway Adası vardı. Hawaii'nin yaklaşık 2100 kilometre kuzeybatısında yer alan küçük bir mercan adasıydı. Stratejik değeri büyüktü. Çünkü Pasifik'teki hava ve deniz hatlarının kilit noktalarından birini oluşturuyordu. Amiral Yamamoto'ya göre Midway ele geçirilirse Amerikan uçak gemileri bu adayı savunmak için mutlaka harekete geçecekti. Japon donanması da bu fırsatı kullanarak Amerikan filosunu açık denizde yok edecekti. Plan son derece karmaşıktı. Japon kuvvetleri birkaç ayrı gruba bölünecek, dikkat dağıtma manevralarıyla Amerikan tepkisi yanlış yönlendirilecekti. Aynı zamanda Aleut adalarına da saldırı düzenlenerek Amerikan komutanlığının kafası karıştırılacaktı. Yamamoto sayısal üstünlüğüne ve tecrübeli pilotlarına güveniyordu. Ancak Japon planının temelinde ölümcül bir hata vardı. Amerikan istihbaratının durumunu hafife almaktı. ABD donanmasına bağlı kriptografi birimleri Japon donanmasının haberleşme kodlarının büyük bölümünü çözmüştü. AF kod adıyla anılan hedefin Midway olduğu netleşmişti.
Saldırı tarihi, kuvvet yapısı ve harekatın genel çerçevesi Amerikan komutanlığının elindeydi. Pasifik Filosu Komutanı Amiral Chester Nimitz bu bilgileri kullanarak Japonlara karşı kendi tuzağını hazırladı. Amerikan uçak gemileri USS Enterprise, USS Hornet ve ağır hasarlı olmasına rağmen aceleyle onarılan USS Yorktown, Midway'in kuzeydoğusunda gizlice konuşlandırıldı. Japonlar, Amerikan filosunun henüz toparlanamadığını sanıyordu. Gerçekte ise Amerikan donanması tarihin en kritik pusu harekatlarından birine hazırlanıyordu. 4 Haziran 1942 sabahı Japon uçakları Midway adasını bombalamaya başladı. Ada büyük hasar aldı ancak tamamen etkisiz hale getirilemedi. Bu durum Japon komutanı Amiral Nagumo'yu zor bir kararla karşı karşıya bıraktı. Midway'e ikinci bir saldırı mı yapılmalıydı? Yoksa Amerikan uçak gemileri ihtimaline karşı torpidolar mı hazır tutulmalıydı? Nagumo'nun kararsızlığı savaşın kaderini belirledi. Japon uçak gemilerinin güverteleri, yakıt hortumları, bombalar ve mühimmatla doluydu. Uçaklar yeniden silahlandırılıyor, savunma düzeni geçici olarak zayıflıyordu. Tam bu esnada Amerikan torpido filoları saldırıya geçti. Amerikan torpido uçakları neredeyse tamamen imha edildi. Ancak bu saldırılar Japon avcı uçaklarını alçak irtifaya çekti ve hava savunmasında kritik bir boşluk yarattı. Saatler süren kaosun ardından Amerikan dalış bombardıman uçakları gökyüzünde belirdi. Dakikalar içinde savaşın seyri değişti. Akagi, Kaga ve Soryu uçak gemileri ağır isabetler aldı ve kısa sürede kullanılamaz hale geldi. Birkaç saat sonra Hiryu da saf dışı bırakıldı. Japon donanması Pearl Harbor'a saldıran ana uçak gemisi gücünü tek bir günde kaybetmişti. Amerikan tarafı da kayıpsız değildi. USS Yorktown, Japon karşı saldırıları sonucu batırıldı. Hammann Destroyer'i de aynı kaderi paylaştı. Ancak genel tablo açıktı. Japonya telafi edilemeyecek bir darbe almıştı.
Midway'de kaybedilen sadece gemiler değildi. Japonya en deneyimli pilotlarını, bakım ekiplerini ve deniz havacılığı geleneğinin bel kemiğini kaybetmişti. Buna karşılık Amerika Birleşik Devletleri devasa endüstriyel gücü sayesinde kayıplarını hızla telafi edebilecek durumdaydı. Midway Muharebesi, Pasifik cephesinde stratejik inisiyatifin kesin olarak el değiştirdiği andı. Japonya savunmaya çekilirken Amerika saldırı sürecine girdi. Guadalcanal Harekatı ve Solomon Adaları çatışmaları bu dönüşümün doğrudan sonucu oldu.
İleri marş marş! Ateş desteği verin! Durmayın, saldırın!
Midway, deniz savaşları tarihinde bir kırılma noktasıdır. Salamis, Trafalgar ve Tsushima ile aynı düzlemde anılmasının nedeni bir imparatorluğun genişleme döneminin burada sona ermesi ve başka bir gücün yükselişinin bu muharebeyle başlamasıdır. 1944 yılının ilk aylarında Batı Avrupa yoğun çatışmaların ardından kritik bir döneme girmişti. Almanya, Fransa'nın kuzey kıyıları boyunca savunma hatları kurmuş, Atlantik Duvarı olarak bilinen sistemle olası bir müttefik çıkarma harekatına karşı hazırlık yapmıştı. Bu savunma hattı yalnızca kıyıdaki siperlerden ibaret değildi. Derinlemesine konuşlanmış top bataryaları, makineli tüfek mevzileri, çitlerle bölünmüş tarım arazileri, mayın tarlaları ve yedek birlikler çıkarmaya karşı ciddi bir direniş planlıyordu. Rommel'in komutanlığında Alman birlikleri özellikle Omaha ve Sword sahillerini güçlendirmiş, savunmanın koordinasyonu için hızlı karar alabilecek alt kademe komutanlara talimat vermişti. Sahilin stratejik noktalarına yerleştirilen topçular, makineli tüfekler ve mayınlar, çıkarma birliklerinin ilerlemesini geciktirmek ve kayıpları maksimize etmek için tasarlanmıştı.
Alman istihbaratı müttefiklerin çıkarma noktasını tahmin etmeye çalışıyor. Ancak müttefik aldatma operasyonları nedeniyle kafası karışmıştı. Pas de Calais'yi hedef sanmaları, savunmayı gereksiz şekilde dağıtmalarına yol açıyordu. Müttefikler için Batı cephesinde ikinci bir cephe açmak, Sovyetler Birliği üzerindeki baskıyı azaltmak ve Almanya'nın kaynaklarını bölmek açısından zorunluydu. İngiltere kıyılarında planlanan Operation Overlord, kara, deniz ve hava unsurlarının eş zamanlı kullanılacağı tarihin en büyük amfibi harekatlarından biri olarak tasarlandı. Harekatın genel koordinasyonu Müttefik Sefer Kuvvetleri Başkomutanı Eisenhower'ın denetimindeydi. Her stratejik karar onun onayıyla alınıyor ve tüm unsurların uyumlu çalışması onun yönetiminde sağlanıyordu. Hazırlık süreci aylar sürdü. İngiltere'nin güney kıyılarında yüz binlerce asker konuşlandırıldı. Çıkarma gemileri ve zırhlı taşıyıcılar limanlarda toplandı. Tanklar ve ağır mühimmat taşınmak üzere hazırlandı. Aynı zamanda Alman istihbaratını yanıltmak için sahte birlik hareketleri, telsiz trafiği ve maket tanklar kullanıldı. Bu aldatma operasyonları Alman komutanlığını Pas de Calais'nin ana hedef olduğunu ikna etmiş ve savunma hatlarını gereksiz şekilde dağıtmıştı. Müttefikler ayrıca hava bombardımanlarıyla demiryolu hatları ve ikmal noktalarını hedef alarak Alman takviyelerinin sahile ulaşmasını geciktirmeyi amaçladı. Harekatın başlamasından bir gün önce kötü hava koşulları nedeniyle çıkarmanın ertelenmesi gerekiyordu. Eisenhower, meteorolojik raporları değerlendirerek sınırlı bir hava penceresi oluştuğunda harekatın 6 Haziran sabahı başlatılmasına karar verdi. 6 Haziran gecesi hava indirme birlikleri havalandı. C-47 tipi nakliye uçaklarından atılan paraşütçüler, köprüleri, yol kavşaklarını ve haberleşme noktalarını ele geçirmekle görevlendirilmişti. Ancak yoğun uçak savar ateşi ve karanlık koşullar, inişlerin planlandığı noktaların çoğundan sapmasına yol açtı.
Bazı paraşütçüler bataklıklara, bazıları çitlerle bölünmüş tarlalara indi. Silahlarını kaybedenler küçük gruplar halinde toparlanarak görevlerini sürdürmeye çalıştı. Bu ilk temas sahildeki Alman direnişini yerel düzeyde bozdu ve karaya çıkacak birlikler için kritik bir avantaj sağladı. Paraşüt birlikleri özellikle Sainte-Mère-Église köyünde kontrolü ele geçirerek ilerleyen kara birlikleri için güvenli bir bağlantı hattı oluşturdu. Manş Denizi'nde tarihin en büyük deniz filosu Normandiya'ya doğru ilerliyordu. Binlerce çıkarma gemisi, muhrip, kruvazör ve savaş gemisi sahil hatlarını hedef alan yoğun topçu bombardımanı gerçekleştirdi. Bombardıman bazı mevzileri etkisiz hale getirirken bazıları beklenenden güçlü kaldı. Çıkarma birlikleri kıyıya yaklaştığında yoğun ateş altında ilerlemek zorunda kaldı. Sahil çıkışları ilk saatlerde büyük kayıplar verdi. Omaha sahili çıkarma gününün en kanlı ve zorlu bölgesi oldu. Amerikan birlikleri yüksek yamaçlar ve açık araziler nedeniyle yoğun makineli tüfek ve topçu ateşiyle karşılaştı. İlk dalgalarda merkezi bir ilerleme sağlanamadı. Alt kademe subayların inisiyatifi ve küçük birimlerin bireysel çabalarıyla sahil çıkışları açılmaya başladı. Amerikan askerleri topçu ve tank desteğiyle mevzileri tek tek temizleyerek yavaş ama istikrarlı şekilde iç bölgelere ilerledi. Sahil boyunca mayın tarlalarının temizlenmesi ve çitlerin yıkılması her saat devam eden çarpışmalarla mümkün oldu. Utah sahilinde ise akıntılar nedeniyle çıkarma birlikleri planlanan noktadan saparak güneyde karaya çıktı. Bu sapma beklenmedik bir avantaj sağladı. Alman savunmasının daha zayıf olduğu bir bölgede sahil başı hızlı bir şekilde genişledi. Paraşüt birlikleriyle bağlantı kuruldu ve iç kesimlere doğru ilerleme başlatıldı. Utah, çıkarma gününün en hızlı ilerleyen ve en düşük kayıplı sahili oldu.
Gold, Juno ve Sword sahillerinde İngiliz ve Kanada birlikleri daha organize bir dirençle karşılaştı. Sahil savunmaları aşıldıktan sonra birlikler iç bölgelere yöneldi. Günün sonunda sahil başları güvence altına alındı ve sahil hattında kalıcı bir varlık oluşturuldu. Juno'da Kanada birlikleri köyleri tek tek ele geçirerek ilerleme sağladı. Çıkarma günü boyunca müttefik hava kuvvetleri Alman takviye birliklerini engellemek için sürekli sortiler düzenledi. Köprüler, yol kavşakları ve ikmal hatları hedef alındı. Bu hava baskısı Alman komutanlığının birliklerini zamanında ve organize biçimde sürmesini engelledi. Zırhlı birliklerin büyük kısmı komuta kademesindeki gecikmeler nedeniyle geç harekete geçti. Sahil başlarının güvenliği sürekli deniz ve hava desteğiyle sağlandı. Omaha'da Amerikan birlikleri her saat savunmayı aşmak ve iç bölgelere ilerlemek için çarpıştı. Utah ve diğer sahillerde ilerleme hava ve deniz desteğiyle desteklendi. Alman rezerv kuvvetleri geç ve dağınık müdahale etti. Sahil başları kalıcı hale gelirken içerilere doğru ilerleme yavaş ama istikrarlı şekilde sürdü. Küçük köyler ve yol kavşakları her saat boyunca çatışma sahnesine dönüştü. Amerikan ve İngiliz birlikleri topçu ve tank desteğini kullanarak mevzileri tek tek temizledi. İlk hafta boyunca sahil içi mücadele, sahil başlarını birbirine bağlamak ve iç bölgelere ilerlemekle geçti. Omaha'daki Amerikan askerleri yamaçları aşmak ve her savunma hattını parça parça etkisiz hale getirmek için sürekli mücadele etti. Utah, Gold, Juno ve Sword sahillerinde ilerleme, ikmal hatları ve hava desteğiyle desteklendi. Sahil başları birleştikçe müttefikler iç bölgelere doğru ilerlemeyi hızlandırdı. Bu süreçte Amerikan ve İngiliz zırhlı birlikleri arazi engelleri ve Alman karşı taarruzlarıyla karşılaştı.
İkmal faaliyetleri kritik öneme sahipti. Limanlar ele geçirilene kadar sahillerde geçici iskeleler kuruldu. Bu noktalar üzerinden asker, mühimmat ve yakıt sevkiyatı sürekli sağlandı. Eisenhower ve müttefik komutanlık için öncelik, sahil başlarını elde tutmak ve Alman karşı taarruzlarını etkisiz hale getirmekti. Bu strateji, hızlı bir ilerleme yerine güvenli bir cephe hattı sağlamak ve uzun süreli savaş için hazırlık yapmak amacını taşıyordu. Normandiya çıkarması yalnızca bir amfibi operasyonu değil, Batı Avrupa'da haftalar sürecek bir kara savaşının başlangıcıydı. Sahillerde sağlanan tutunma, Almanya'ya karşı ikinci cephenin fiilen açılması anlamına gelmişti.